Şimdi bunu bir tamamlayabilirim. Buyurun. Çok özür dilerim.
Evet evet ben sözünü kestim, pardon.
Şimdi estağfurullah hocam. Şimdi e, Onkoloji Derneği kemoterapinin yan etkilerini incelemek için bir yayın yapmaya çalışıyor ve dokuz tane onkoloji merkezini yayına dahil ediyorlar. Amaç şu: Türkiye'de ne kadar kemoterapi yan etkisi görülüyor ve kemoterapiye bağlı ne kadar ölüm var tespit etmek istiyorlar. Ne görüyorlar biliyor musunuz? Hiçbir onkoloji merkezinde kemoterapiye bağlı yan etkiler kaydedilmemiş.
Böyle bir bilgi yok.
Edilmiyor.
Artı kemoterapiye bağlı ölümler kaydedilmemiş.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Türkiye'de kemoterapiye bağlı yan etki ve kemoterapiye bağlı ölüm sıfır. Bu olabilir mi? Mümkün mü bu?
Mümkün değil tabii ki.
Bütün dünyada kemoterapiye bağlı yan etkiler ve ölümler varken Türkiye'de niye yok?
İngiltere'de yayınlandı. Hiçbir kanser öldürmüyor, kemoterapi öldürüyor.
Evet. Ve nitekim Türkiye'de de
Yeni yayınlandı. Kemoterapiden ölenler öldürüyor. Kanser öldürmüyor.
Evet.
Onlara kanserden öldü demesinler.
Evet ve nitekim Türkiye'de niye yok?
İngiltere'de yayınlandı. Hiçbir kanser öldürmüyor, kemoterapi öldürüyor.
Evet. Ve nitekim Türkiye'de de
Yeni yayınlandı. Kemoterapiden ölenler öldürüyor. Kanser öldürmüyor.
Evet.
Onlara kanserden öldü demesin.
Türkiye'de kemoterapi yan etkileri tutulmamaktadır. Kemoterapiye bağlı ölümler kanser ölümleri olarak kaydedilmektedir. Ölüm oranının artmasının altında yatan ana sebep budur maalesef.
Evet, hemen hızlı hızlı soracağım şimdi. Çok fazla soru var. Yani
iki bin bir iki bin iki yılından sonra onkolog sayısı arttı. Hı hı. Ve burada kemoterapi uygulamalarının artışı da bu onkolog sayılarının artışıyla paralel şekilde gitti. Ve nitekim görüyoruz ki kemoterapi uygulamaları arttıkça ölüm oranları da yükselmeye başlamış. Bunun aksini iddia ediyorsa Onkoloji Derneği buyursunlar açıklasınlar.